Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sümeyye, 23 yaşındayım. Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Stajyer doktorum. Bugün sizlere daha önceki videolarıma sıkça sorulan sorulardan biri TYT, AYT, YKS sürecinde hangi kaynaklar çözülmeli, hangi kaynaklar bitirilmeli, hangileri taranmalı, deneme önerileri gibi hakkında fikir sunacağım. TYT yani temel yeterlilik testi ile başlayalım. En iyi kaynakları şimdi benim dönemimde çözdüğüm ve şu anki araştırmalarım sonucu iyi olduğuna kanaat getirdiğim kaynaklardan bazılarını söylüyorum. İlk olarak TYT'de temel yeterlilik testinde çözülmesi gereken kaynakları söyleyeceğim. İlk dersimiz matematik. 3D yayınlarını öneriyorum. Hem konu anlatım yönünden hem de soru çözümü yönünden gayet güzel kaynak. Sorularını güncelliyor yani bizim dönemimizde de ilk hani böyle yeni nesil sorular ortaya çıktığında çok öneriliyordu bu kaynakları çözmemiz. Ben de almıştım. Hala da geçerliliğini koruyor. Bence 3D yayınlarını çözmelisiniz. Bunun dışında Limit yayınları var. Limit yayınları da yine güzel, orta zor zorlukta bir yayındı bizim zamanımızda. Şu anda da güzel revaçta bir yayın. Çözebilirsiniz. Apotemi biraz zor. Yani hatta bayağı zor. Benim en son çözdüğüm kaynaktı. Zor ve yeni nesil soruları çok böyle barındırıyor. Yani bence gayet güzel bir kaynak. Hani çok dereceye oynayanlar varsa aranızda kesinlikle çözebilirsiniz. Zaten son kitabınız bu olur yani. Bayağı zor çünkü. Onun dışında biraz daha kolay orta diyebileceğimiz Karekök TYT var. Ben bunu da çözmüştüm. Hatta problem kitabını da alıp çözmüştüm. Karekök yayınlarında gayet matematikte güzel yayın. Hem yeni nesil soruları var hem güncel. Güzel yani sorular. Güvenilir soru kalitesi yüksek. Ve bunu hem kanal olarak söyleyebilirim hem yayın olarak Tonguç yayınlarının kitapları da gayet güzeldi. Bizim zamanımızda da yine vardı. Bunun dışında bir de Hız ve Renk önerebilirim. Bunun zaten kendi alanları vardı galiba, kolay, orta, zor diye. Yeni başlayanlar için biraz daha kolay seviye, orta seviye veya daha iyisi zor seviyelerini çözebilirsiniz. Türkçe diğer önemli bir dersimiz. Bunda kesinlikle bence bir tane paragraf kitabınız olmalı. Bunu Paragrafik 3D Bilgi Sarmal yayınları olabilir. Limit yayınları olabilir. Bu kaynakları çözebilirsiniz. Onun dışında dil anlatım ve karışık paragraf, hani genel olarak Türkçe soru bankası istiyorsanız Karekök Türkçe önerebilirim. Dil bilgisi yönünden de güzel bir kitap çünkü. Yine Hız ve Renk'i önerebilirim. Bu da Türkçe'de gayet güzel bir yayın. Evet, TYT'den devam ediyoruz. Fen bilimlerinde çözülmesi gereken yayınları söylüyorum. Bilgi Sarmal'ın özellikle fen bilimleri kısmı çok güzel. Biyoloji, fizik, kimya ayrı ayrı alıp çözebilirsiniz. Soruları çok güzel. Yeni nesilde bayağı ÖSYM tarzı sorular var yani. Onun dışında Aydın Yayınları'nın ben kimyasını çözmüştüm ama diğer fen branşları da iyiymiş. Onu deneyebilirsiniz. Kimyada özellikle çok başarılı ama.
Apotemi yine zor sevenler için. Ben çözdüğümü hatırlıyorum ama sanki tam bitirememiştim. Ama güzel yayın yani. Zorlamak isteyenler, zor soru görmek isteyenler oraya bakabilir. Ve yine 3D yayınları fen bilimlerinde güzel. Biyoloji ve fizik özellikle. Çok iyi bu ikisinde. Şimdi sosyal bilimlere geçiyoruz. Sosyal bilimlerde benim hocam, bunun hem YouTube kanalı yine aynı şekilde hem de kitapları video destekli, yani çözümlü. Bu yüzden değerlendirebilirsiniz. Ben özellikle mesela matematik, Türkçe soruları genel olarak hepsinde o sene video çözümünü almaya çalıştım. Ama özellikle sosyal ve fen bilimleri dersleri, matematik derslerini hep çözümlü almaya çalışırdım. Böyle daha faydalı, daha hızlı soru çözümü oluyordu çünkü. O yüzden benim hocamı deneyebilirsiniz sosyal bilimlerde. Yine Bilgi Sarmal, Karekök, tarih, coğrafya deneyebilirsiniz bunları. Palme Yayınları da iyidir. Fen bilimlerinde olduğu kadar sosyal bilimlerde de iyidir. Felsefe, din, kültür ama benim size tavsiyem şu son 2 ay sosyalden çok fazla kitap ya da fen olabilir de sosyalden çok çözmenize gerek yok. Bence deneme soruları gayet yeterli. Eski çözemediğiniz soruları tekrar edebilirsiniz. Küçük bilgi notlarına bakabilirsiniz. Sosyal için bunu, kitap olarak bunları önerebilirim. Önümüzdeki sene için hazırlanıyorsanız ya da biraz daha soru şeyini arttırmak istiyorsanız, yükünü arttırmak istiyorsanız bunları çözebilirsiniz ama şu anda bence TYT denemesi, genel deneme ya da bölüm denemesi, sosyal denemesi şeklinde ilerleyebilirsiniz. Şimdi AYT yani alan yeterlilik testi ile ilgili en iyi kaynakları söyleyeceğim. Öncelikle AYT matematik. Bu zaten sınavın çok büyük, önemli bir kısmını oluşturuyor. Zor bir kaynakla başlayalım önce. Apotemi zor sorularla güzel bir sınava hazırlık sunuyor ve derece öğrencilerine kesinlikle öneririm. Karekök AYT'yi öneririm. Bunun orta, kolay orta diyebiliriz. Dengeli bir seviye yani yine güzel çıkmış, güzel soruları var. Limit'in AYT'sini önerebilirim. Matematikte yine. ÖSYM tarzına en yakın format bu diyebilirim. Bu ve ya mesela Apotemi çok şey kaçıyor, zor kaçıyor. Karekök biraz daha kolay geçip kaçıyor. Limitle tam böyle sınav aynı gibi. O yüzden onu önerebilirim. Bilgi Sarmal da yine olabilir. Bilgi Sarmal da çok iyiydi bu arada. Ben çözmüştüm AYT'sini. Hem denemelerini çok çözerdim Bilgi Sarmal'ın hem bölüm denemelerini. Hem de AYT kitaplarını çözüyordum. AYT FEN'e gelecek olursak yani fizik, kimya, biyoloji. Bilgi Sarmal her branşta çok iyi. Özellikle ben fiziğini ve kimyasını çözdüğümü hatırlıyorum. Apotemi biyoloji ve fizik için önerebilirim. Palme Yayınları zaten fix. Biyolojide özellikle hatta fizik, kimya, konu anlatımı, soru çözümü genel olarak hepsinde çok iyi bence. Onun dışında Aydın Yayınları. Aydın Yayınları'ndan da ben AYT'den kimyayı çözmüştüm. Siz de bu açıdan değerlendirebilirsiniz. Sayısalcı, sözelci diye ayırmayalım. AYT edebiyat ve sosyal için ne olabilir? Edebiyat cepte, Bilgi Sarmal ve 3D'yi iyi diye duydum. Tarih, coğrafyada Karekök, Bilgi Sarmal ve Limit. Felsefe grubu da Palme, Hız ve Rengi deneyebilir, çözebilir.
Deneme için bence genel olarak bütün yayınları gözden geçirebilirsiniz. Ne kadar çok soru tarzı görürseniz, ne kadar çok yayın çözerseniz o kadar çok sınava hakim bir şekilde çözebilirsiniz soruları. Özellikle önereceğim denemeler hem TYT hem AYT açısından 3D denemeleri. Bu hatta sanırım hocalara geldikle beraber korele ilerliyordu. Oradaki hocalar anlatıyordu diye, onların kitabıydı diye hatırlıyorum. ÖSYM'ye çok yakın bir içeriği var gerçekten. Kesinlikle denemelerini çözün. Yine Hız ve Rengin bölüm AYT ve TYT denemelerini kesinlikle çözün. Çünkü orada yine seviyeleştirecek bir şekilde hani kolaydan zora giden bir deneme stili vardı bizim zamanımızda. Şu anda var mı bilmiyorum ama yine revaçta bir yayın. Limit'in branş denemelerini çözebilirsiniz. Karekök'ün genel deneme serileri var. Bunları çözebilirsiniz. Yayın Denizi ve Okyanus. Bu bizim zamanımızda böyle biraz farklı bir yayın olarak görülüyordu. Hani güzel diyen de vardı, biraz zor, yani kolay kaçıyor diyen de vardı, bana göre zor geliyor diyen de vardı. Farklı bir yayında. Çeşitlilik isteyenlere güzel bir yayın önerisi olur yani. Benim size anlatacağım yayın önerileri bu kadar. Bu kitapları çözdüğünüzde ve güzel bir şekilde çalışmaya devam ettiğinizde, özellikle şu dönemde TYT, AYT'lere yönelin ve önümüzdeki süreçler için çalışanlar da bu kitapları eğer bitirirlerse güzel bir sonuç elde edeceklerini düşünüyorum. Ben bu kitaplardan hazırlandım ama sadece bu kitaplar nezdinde değil, bence genel olarak piyasada böyle kendiniz de tarayın. Böyle sayfalarını falan karıştırın. Size hitap eden, sınava yakın düşündüğünüz kitaplar varsa bunları kesinlikle alıp çözün. Hiçbir zarar olmaz size. Yani bunların sonradan geri dönüşü çok daha güzel oluyor. Çünkü biraz pahalı son dönemlerde biliyorum kitaplar ama bence kesinlikle çözüp değerlendirmelisiniz bu kitapları. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye.